Arkadaşlar sonunda yeni çiftliğimi kurdum. Vallahi arkadaşlar bütün buğdayları hasat ediyorum. Vallahi işimden ekmeğimi kazanıyorum be. Vallahi arkadaşlar köpeğim de burada. Lan köpüş, ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar bu da benim köpeğim. Vallahi arkadaşlar daha yeni buldum buralarda. Çiftliğimin etrafında buldum. Ben de sahiplendim arkadaşlar. Burada arkadaşlar tarım yaparak, ekmek üreterek geçimimi sağlıyorum. Vallahi mükemmel bir hayata sahibim ya. Vallahi arkadaşlar çok şükür ya. Oo, Adem geliyor.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldin Adem, ne istersin?
Ya ekmek lazım bana bayağı. Lütfen çok açım. Bir tane ekmeğim kaldı ya.
Tabii ki de satarız efendim. Bak burada köpeğim de var. Tanıştırayım seni. Bak.
Oo, yerim ben bunu.
Bu köpeğim Köpüş. Bu da Adem köpüşüm. Sevdin mi?
Aa, çok
Çok sevmiş seni. Bu arada Adem, şimdi fiyatını söylemeye gelirsek ona altmış dört ekmeğin hepsi güzel. Şey yüz zümrüt. Evet.
Ne, altmış dört ekmeğin hepsi yüzümü. Bu devirde bir buçuk bir yirmi beş ekmek mi kaldı?
Evet. Ney? Lan ne alaka?
Lan tanesini kaç yapıyorsun? La, la bunların tanesi kaç?
Ya oğlum buğdayları toplamak ne kadar zor. Biliyor musun sen buğdayları toplamak ne kadar zor?
Nasıl zor? Şöyle göster. Aa, o aldım. Bak bir tane buğday çıktı.
Lan yapma yapma.
Bak.
Onlar daha olmadı, yapma.
Bak.
Yapma. Oğlum köpeğim otur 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 lan otur lan otur.
Otur şunu lütfen. Lütfen otur şunu.
Oturmuyor. Heh, tamam oturttum.
Heh, bu, bu buğdayları aldın da sen bak.
Oğlum sen niye bana vuruyorsun? Oğlum bak öldürürüm ben seni.
üç saniyede.
Gel şuraya gel. Gel bak.
Oğlum ne diyorsun lan sen? Oğlum öldür lan ben senin köpeğini.
Bu dur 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 lan, ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Oğlum köpeğimi öldürdün.
Verecektin sen bana lan. Yaklaşma bak sana da vururum.
Gel lan buraya, gel lan oğlum.
Sana da vururum lan ben. Gel lan buraya.
Gelme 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 gelme.
Gel lan buraya.
Al al ekmek al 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 al.
Gel. Ekmek ver, ekmek ver.
Allah kahretsin, al al.
Biraz daha ver. Aferin.
Oğlum arkadaşlar bekle lan sen.
Sen kimsin lan?
Bekle burada lan, bekle bekle. Oğlum ya arkadaşlar ne yapacağım ben? Al işte gidiyor gidiyor. Arkadaşlar köpeğimi öldürdü. Beni de burada yalnız başıma bıraktı. Allah kahretsin. Arkadaşlar ben bunun bedelini sorarım lan. Ben bunun bedelini sorarım oğlum. Görecek o arkadaşlar. Görecek o. Köpeğimi öldürmek neymiş ona göstereceğim. Arkadaşlar bir dakika, şimdi hazırladığım malzemeleri alıyorum. Yani e, köpeğin mezarı için hazırladığım malzemeleri. Zaten hasta olduğu için arkadaşlar neyse. Şimdi bir gidelim arkadaşlar, şuraya mezarını yapalım köpeciğimin. Şimdi arkadaşlar birazcık kazalım. Tamamdır, bu kadar arkadaşlar yeterli. Hatta bir blok daha kazalım şöyle. Arkadaşlar üstüne toprağı yerleştiriyoruz ve buraya arkadaşlar tabelamızı yazıyoruz. Şöyle arkadaşlar yazıyoruz. Köpüş. E, şöyle arkadaşlar yazdık. Ölme tarihi de arkadaşlar şuraya ölme tarihi iki bin yirmi beş yazıyorum arkadaşlar. Şöyle iki bin yirmi beş. Vallahi arkadaşlar doğma tarihini bilmediğim için onu boş bıraktım arkadaşlar. Ulan ya ulan, şimdi ona göstermem lazım da arkadaşlar nasıl göstereceğim ya? Oğlum vallahi arkadaşlar içimi bir lanet kaplıyor şu anda. Ona çok kötü şeyler yapmak istiyorum var ya, onu öldürmek istiyorum lan. O kim lan benim köpeğimi öldürüyor? Oğlum vallahi arkadaşlar elime bir güç geçse de şunu öldürebilsem arkadaşlar. Arkadaşlar köpeğin mezarı da mezar taşı yapmayı unuttuk. Hemen arkadaşlar şöyle mezar taşını da koyalım. Tamamdır be. Ulan köpeğim ya.
Oğlum ne oluyor, bir anda yağmur yağmaya falan başladı arkadaşlar ya. Ahıra falan mı girsem ben? Arkadaşlar havada bayağı bir soğudu ya. Allah ne oluyor?
Köpeğinin intikamını almak ister misin küçük adam?
Lan köpeğimin intikamı mı? Ee, isterim de nasıl olacak o? Ya almak isterim de sen kimsin ya? Sen nasıl uçuyorsun bir de ya?
O zaman seni lanetleyeceğim ve kötülük meleğine dönüşeceksin. Bunu kabul ediyor musun?
Ee, o birazcık düşünmem lazım ama.
Vah vah! Yoksa köpeğini çıkarmak istemiyor musun?
Ee, istiyorum istiyorum. Tamamdır. Onaylıyorum. Kabul ediyorum.
O zaman seni lanetleyeceğim ve kötülük meleğine dönüşeceksin.
Ya onaylıyorum.
Hadi bakalım.
Onaylıyorum.
Tamam, o halde Ethereum, Tutaryum, sen şeytan olan yum.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan! Ah! Lan ne oluyor? Bir dakika. O bana ne olmuş lan? Arkadaşlar galiba dönüştüm. Yes yes. Yaratıcılıkta olduğuma göre o zaman arkadaşlar köpeğimin intikamını alabilirim. <laughs> Şu ezik eşyaları arkadaşlar bir atmam lazım ilk öncelikle. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, köpeğimin intikamını almak için kendimi bayağı bir hazır hissediyorum. <laughs> Ulan Adem, ulan Adem, bekle lan sen, bekle lan. <laughs> Vallahi arkadaşlar kendimi şu an acayip güçlü hissediyorum. Bakın yıldırımlar bile arkamda çarpıyor be. <laughs> Ulan Adem bekle lan, geliyorum lan. Ama bir dakika arkadaşlar, ilk önce şu kötü meleklerin eşyalarını bir test etmem gerekiyor. Bu ok ne işe yarıyormuş? Oha! Arkadaşlar görüyor musunuz okların ne işe yaradığını? Peki bu hançer ne arkadaşlar? Bir domuz koyup denemek istiyorum. Bir dakika şöyle arkadaşlar hemen bir domuz alalım. Ve arkadaşlar bu hançeri onun üstünde deneyelim. Oha! Var ya arkadaşlar, bu beklediğimden daha iyi bir şey çıktı. O zaman Adem'in yanına gidip birazcık onu trolleyelim ve intikam alalım o zaman. O zaman savaş başlasın. Evet arkadaşlar, sonunda bu itin evine gelebildik. Evi burasıymış diye öğrendim arkadaşlar. Nereden öğrendiğimi pek sorgulamayın. Çünkü gizli bilgiler bunlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar Adem beni zaten asla ve asla göremiyor. Çünkü arkadaşlar insanlar melekleri göremez. Ve ben de kötü bir melek olduğum için Adem'in insan olmasından faydalanıp onu fena trolleyeceğim. <laughs> Demek yukarıdasın ha Adem. Bir dakika şimdi arkadaşlar Adem'i birazcık korkutalım o zaman. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne vurdu bana? Aa, ne oluyor lan? Ne, neyse neyse ya, arayamayacağım işte.
Arkadaşlar beni görüyor mu diye bir bakmak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar, şimdi tam önüne geçeceğim, bakalım beni görüyor mu? Bir dakika. Bir dakika şöyle arkadaşlar tam suratına bakalım. Aa görünmüyor. Vallahi görünmüyor arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar şöyle bir tane vursam.
Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika. Ne- Asit su mu geliyor yoksa? Lan kapı açıldı.
Bir dakika arkadaşlar şöyle etrafındaki şeyleri kırsam peki.
Eee, lan buralar kırılıyor. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar bu var ya, melek olmak aşırı iyi bir şey. Vallahi arkadaşlar var ya, Adem'i şimdi istediğim kadar trolleyebilirim.
Kitle şurayı, kitle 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 kitle. Tamam.
İstediğim kadar. Şimdi bakalım arkadaşlar neredeymiş. Hatta birazcık evini gezmek istiyorum. Bakalım gerçekten nasıl bir ev varmış ya. Bana yaşattığı o acıyı arkadaşlar aynısını ona yaşatacağım lan. Aynısını. Neyse bir mutfağına bakalım. Oo, kahve falan var arkadaşlar burada. Neyse bir kıralım şunları ya. Kır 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 kır. Oğlum zaten hiçbir işe yaradığı yok bunların. Neyse bir dakika, şimdi Adem'in yanına gitmek istiyorum da Adem nerede? İlk önce onu öğrenmem lazım. Bir dakika, yukarı katta mısın Adem? Neredesin? Aha sesleri geliyor arkadaşlar, bir dakika. Demek ki aşağı katta, yani burada. Bir dakika o zaman arkadaşlar. Boom. Burada değilmiş. Bir dakika o zaman. Bö lan oğlum kapıyı kilitlemiş. Ben de kırarım o zaman. Acaba nerede Adem? Acaba nerede? Burada mı? Arkadaşlar şöyle kapıları açayım şöyle.
Kapı kırıldı.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar, ona hançerle bir darbe indireceğim.
Hayır, hayır, kaç. Kaç, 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 kaç.
Gel lan buraya, gel lan. Bir dakika arkadaşlar şöyle vurayım.
Aa.
Evet vallahi hançerimin de tadına baktı. O zaman arkadaşlar işleri biraz daha zorlaştırıp kaçmasını engelleyelim arkadaşlar. Şöyle bütün kapıları kapatıyorum ki asla bu evden kaçamasın. Acaba nerede Adem?
Hayır.
Acaba nerede?
Hayır.
Şimdi arkadaşlar Adem'e bir görünmek istiyorum. O zaman arkadaşlar görünme modu aktif.
Aa.
<gasps> Adem.
Lan sen lan. O gözlük kimin lan?
Merhaba. <laughs> Seni öldürmemi ister misin?
Sen Ahmet'i mi öldürdün lan?
İster misin? <laughs> Bak benim elimde ne var?
Hayır, hayır, çık şuradan çık.
Bu hançerle şimdi biraz daha seni deşeceğim.
Dur. Beş kalbim var, dur, üç kalbim var, üç kalbim var, iki kalbim var.
<laughs> Şimdi buradan gitmene izin veriyorum ama bir daha asla karşıma çıkma, tamam mı?
İki. Sesini.
Hadi görüşürüz o zaman. <laughs> Arkadaşlar Adem'e bu kadar kötülük yaptığımız yeter.
Kitle şurayı, kitle, kitle, kitle.
Şimdi başka insanlara da birazcık kötülük yapmalıyız. Daha sonrasında arkadaşlar Adem'e belki tekrardan uğrarız. Bir dakika, şimdi acaba kime kötülük yapsam? Hmm, arkadaşlar bir arkadaşlar şöyle bir üstten bakmak istiyorum şehre. Hmm, arkadaşlar gezilecek çok yer var belli ki. Neyse arkadaşlar bir şöyle gidelim ya, bir dolaşalım ya. Aa, burada bir oyuncak mağazası var. Acaba bu oyuncak mağazasını patlatsam mı? Bence çok iyi bir fikir arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. Çakmak ve T N T. Sen benim köpeğimi öldürsün ha Adem. Senin yaşadığın şehirden bile o intikamı alırım lan. Bir dakika arkadaşlar, şimdi o zaman bir T N T'yi patlatmanın sırası geldi. Ve evet, ve bu hak ettiğini alacak arkadaşlar. Bu şeyi hak ettiğini alacak lan. Hele o Adem var ya, o iki katını alacak lan hak ettiğini. Neyse arkadaşlar, Adem'e bir daha uğramak istiyorum. Çünkü ondan yeteri kadar hırsımı çıkaramadım. Bir dakika, nerede o arkadaşlar? Şimdi o tarafta olması lazım yine. Ona var ya gününü zehir edeceğim, zehir.
Bak bak hala ağlıyor. Bir dakika arkadaşlar. Ona çok güzel bir deneyim yaşatmak istiyorum.
Girsem mi acaba ya?
Şimdi şunu alıyorum ve havaya çıkartıyorum. Ve arkadaşlar onu ta buradan arkadaşlar şehire atacağım.
Bırak beni.
Direkt arkadaşlar fırlatacağım.
Bırak beni.
Ve o zaman hatta şuradaki adaya fırlatayım arkadaşlar.
Bırak.
Bu adadan mahsur kalmasını sağlayabiliriz o zaman belki. O zaman arkadaşlar Adem'i atıyorum. Hadi bakalım düş.
Ah, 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 ah.
Aa. <laughs> Arkadaşlar evet, Adem'i bu adada mahsur kalmaya zorladım da bu, buna ne oluyor arkadaşlar? Bir dakika, ölmesin, bu bize daha lazım oğlum. Daha bu şekilde kurtulamaz bu bizden. Öldü mü, bayıldı mı, ne oldu buna? Lan lan oğlum kalksana lan. Ana öldü lan. Arkadaşlar tekrardan aldım getirdim buraya. Benden kaçamaz oğlum bundan sonra.
Bırak beni, bırak, hastaneye götürdü, geri getirdi bir de ya.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bu adada hayatta kalması için onu zorlayacağım ve arkadaşlar ona zorluklar çıkartacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu adayı timsahlarla doldurmaya başlayabiliriz. O zaman arkadaşlar şöyle adaya timsahları koyalım ve işini arkadaşlar birazcık zorlaştıralım.
Ah, ah!
<laughs>
Timsah geldi. Timsah. Dur, burada timsah yoktu beş saniye önce.
Şimdi arkadaşlar bu odayı full timsahla dolduralım ve arkadaşlar işini acayip zorlaştıralım.
Lan oğlum kim gidiyorlar? <gasps> Hala geliyor, ışınlanıyorlar.
Acayip acayip. Ulan ulan. Şimdi arkadaşlar şöyle ay diyor enayi.
Ah! Yedi beni, yedi beni, yedi beni.
Bir dakika arkadaşlar. Ulan öldü lan. Helal lan timsah. İşte sizden bu performansı bekliyorum ya. Bu arada arkadaşlar spawn point'ini boya ayarladığım için sürekli burada doğacak ve bu zorlu adana arkadaşlar bir şekilde kaçması gerekecek. Ulan Adem, ulan o benim köpeğimi öldürdü arkadaşlar. Ben de onun hayatını bitireceğim lan. Hayatını zindan edeceğim ona. Bakalım Ademciğimiz neredeymiş? <laughs> Arkadaşlar evet vallahi arkadaşlar buradaymış.
Ee, kapı şu kapıyı, kapat şurayı.
O zaman arkadaşlar onun işini biraz daha zorlaştıralım. Ve arkadaşlar ona zayıflık iksiri atalım şöyle. Evet vallahi artık arkadaşlar bir yerleri de daha yavaş kıracak.
Lan zayıf iksir geldi.
Üstüne arkadaşlar bu adadan kaçamaması için envanterini sıfırlıyorum. Ve arkadaşlar artık envanterinde hiçbir şey yok. Ve galiba arkadaşlar timsahların gelmesi için bir önlem almış. Ama arkadaşlar şöyle hemen bu evi kırıyorum ve artık arkadaşlar timsahlarla beraber yaşamak zorunda.
Lan hayır ya.
Nerede lan bu arkadaşlar? Bir dakika, bir yere gitti. Neredesin Adem? Aha burada arkadaşlar, bir dakika. Şimdi şunu tutuyorum ve evin çatısına koyuyorum.
Lan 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 lan. Heh, teşekkürler, teşekkürler.
Bakalım arkadaşlar. Bakalım buradan nasıl inecek. Şöyle arkadaşlar. Ona iyilik yaptığımı düşünüyor ama aslında ona bir kötülük yaptım arkadaşlar.
Ya buradan nasıl ineceğim ki ben?
<laughs> Bak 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 bak.
Aa, buradan inerim.
Aa indi lan. Ana. Demek ki arkadaşlar benim görevlerime kolaylıkla cevap verebiliyor. O zaman arkadaşlar bu adayı hem timsahlarla hem de yılanlarla doldurmam lazım.
Lan.
Şimdi arkadaşlar şöyle, aa bir dakika arkadaşlar, yılan yokmuş, bir dakika. Onun yerine arkadaşlar daha iyi bir şey bulacağım, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar elimde iki tane hayvan türü yumurtası var. Birincisi arkadaşlar bizon ve ikincisi de kaplumbağaymış lan. Oğlum kaplumbağayı ne yapsın? Bir dakika, o zaman arkadaşlar bizonları şöyle, hatta birisini evin içine koyayım. Hatta arkadaşlar ona saldırması için arkadaşlar buraya bir kurt da ekleyebiliyorum.
<gasps>
Ya arkadaşlar kurt ona saldırmayı seçer ya da Adem'i korumayı seçer arkadaşlar. Kurt şöyle hemen kurtu koyuyorum ve evet vallahi Adem'in işi bayağı bir zor arkadaşlar, bakın.
Aa! Lan kurt. Hayır, hayır kurt.
Bizon kovalıyor onu, bizon kovalıyor.
Kurt, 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 kurt.
<laughs> Ve evet arkadaşlar geberdi Adem. Galiba arkadaşlar ben tatmin olmadım. Şimdi onun arkadaşlar evini yakmaya gidiyoruz. O da arkadaşlar burada cebelleşsin arkadaşlar. Belki yani biz evi yaktıktan sonra o kaçmayı becerir ve evine döner arkadaşlar. Neyse o zaman arkadaşlar onun evini yapmak için şu anda evinin yanına gidiyorum. Ve arkadaşlar onun evini yakacağım ve paramparça edeceğim. O zaman arkadaşlar eğlence başlasın lan. O zaman arkadaşlar şöyle T N T'leri döşeyelim o halde. Yani birazcık eğlenelim ya, yani birazcık birazcık. İlk önce arkadaşlar evini yakacağım. Daha sonrasında T N T'ler zaten otomatik patlayacaktır. Ve izliyoruz arkadaşlar. T N T'ler nasıl ateşlenecek izliyoruz. Galiba arkadaşlar ateşlenmiyor. O zaman iş başa düştü demektir. Şöyle arkadaşlar T N T'leri alalım koyalım. Ve evet vallahi arkadaşlar ev şu anda paramparça oldu. Ve Adem de arkadaşlar orada büyük ihtimal timsahlarla beraber izliyordur ya. Arkadaşlar bir köpeğimi öldürmesinin bedelinin bu olacağını tahmin etseydi büyük ihtimal arkadaşlar köpeğime dokunmazdı bile oğlum. Sen benim köpeğimi öldürsün, ben de senin evini yakarım ve timsahların içine atarım seni. Bana bulaşılmayacağını arkadaşlar bir kez daha ona göstereceğim be. Neyse arkadaşlar şöyle T N T'leri şöyle koyalım bir daha. Evinin tamamının patlasın, patlamasını istiyorum. Şöyle arkadaşlar ve o zaman ve boom. Ve evet arkadaşlar evinin neredeyse hepsi patladı. Patlamayan bir T N T kaldı, onu da patlatıyorum ve evet o da patladı. Onu arkadaşlar iyi bir ders olmuştur umarım. Onu arkadaşlar biraz daha trolleyeceğim ve arkadaşlar daha sonra insan halime döneceğim. Ve arkadaşlar bakalım akıllanmış mı o zaman. Ama şimdi arkadaşlar bakalım orada neler yapıyor. Vallahi arkadaşlar çok merak ettim. Acaba timsahlardan kurtulabilmiş mi veya arkadaşlar bir tekne üretebilmiş mi? Bakalım arkadaşlar şimdi gidiyoruz ve bakalım arkadaşlar. Oha arkadaşlar galiba buraya bir base inşa etmiş kendine. O zaman arkadaşlar bakalım bu base onun hayatta kalmasına işe yarayacak mı? Zaten arkadaşlar burada timsahlarla yerde arkadaşlar hayatta kalmak kolaydır. Sonuçta arkadaşlar üç dört blok yukarı çıktığında timsahlar hiçbir şey yapamıyor. Ama bakalım arkadaşlar iskeletlere karşı ne cevap verecek bu şahsımız. Şimdi arkadaşlar hızlıca bir gece yapıyorum ve arkadaşlar tepkisini ölçeceğiz şimdi. Şöyle arkadaşlar yaptım.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Oğlum bir anda gece oldu. Nerede uyudum lan ben? Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Vallahi arkadaşlar istediğim tepkiler tam da bunlar. Şimdi arkadaşlar etrafına bir iskelet ordusu öreceğim ve bakalım arkadaşlar ne yapacak onlara.
Lan iskeletler canlanıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şimdi bakıyoruz arkadaşlar şöyle ve bakalım arkadaşlar iskeletler tarafından öldürecek mi?
Aa!
Oo evet, ilk okumuz geldi arkadaşlar, savaş darbesi. Şimdi şu ağacın üstüne de bir şöyle iskeletleri yerleştirelim ve arkadaşlar bakalım.
Atmayın lan. Ağaçlardan sıkıyorlar, düştüm mod.
<laughs> Arkadaşlar oğlum İskelete mal falan diyor bu.
Aa burada da var.
İyice çıldırmış. O zaman yanına bir iskelet koyalım bakalım ne yapacak.
Aa, aa.
<laughs> <laughs> O zaman bir dakika arkadaşlar, iskeleti öldürmesinde yardım edelim. Çünkü bu enayi şimdi öldür falan. Şöyle arkadaşlar tamamdır.
Geber. Heh, öldü.
Şimdi o zaman arkadaşlar iskeletlerle de başa çıktıysa creeper'lar bekliyor onu. Tam üstüne arkadaşlar bir creeper koyacağım. Ve arkadaşlar bakalım ne diyecek. Şöyle arkadaşlar tam şuraya koydum. Ve lan!
Ah!
Oo arkadaşlar, savunmasını yaptı ama arkadaşlar bu sefer de iskeletler tarafından oklanıyor arkadaşlar açık yerden arkadaşlar.
Hayır, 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 açıldı, açıldı, açıldı.
O zaman birazcık daha iskelet koyalım ve arkadaşlar iskeletlerin onu öldürmesini beklerim.
Hayır, hayır, iskeletler çoğalıyor, bir dakika.
Yes. Oğlum çok iyi çok iyi arkadaşlar. O zaman bir creeper daha hak etti Adem. O zaman ooo bak onu da aşağı attı.
Hayır.
Çok iyi çok iyi. Ben olsam arkadaşlar ben de böyle yapardım.
İki buçuk kan, iki buçuk can.
İki buçuk kalp mi? Ona o zaman birazcık arkadaşlar iyilik yapıp altı elma verelim. Hiç hak etmiyor iyiliği ama biraz daha arkadaşlar trollemek için bunu yapacağım.
Ah, ah. Altı elma. La aşağıda kavga mı ediyor lan bunlar?
Yes yes. Oha harbiden lan iskeletler kavgaya falan başlamış. <laughs> Arkadaşlar o zaman buraya arkadaşlar uçan böyle zararlı sineklerden ekleyeceğim. Onun kanını, kanını emecekler. Evet vallahi arkadaşlar aldık şu anda sineğimizi ve evet Adem'in kanını emmeye doğru yola çıkıyor.
Lan lan sinek ne alaka ya? Lan sinek ne alaka?
Ve evet Adem'in kanını emiyor.
Ah, ah, gözümde bir.
<laughs> Arkadaşlar bakın bakın.
Hadi defol git Allah'ın belası.
Evet.
Lan git lan sen de.
Bir dakika arkadaşlar.
Al işte bu da.
Oo bir tane daha geldi.
A.
Bir tane daha.
A.
Oo. Oğlum arkadaşlar istediğim şey tam olarak buydu. Tam olarak buydu. Oğlum sinek sana yetmez. Biraz daha kardeş sen de iç. Al al. Adem'in kanından faydalanın lan.
A.
Adem burada boşuna mı yaşıyor?
A.
<laughs> Arkadaşlar buradan aşağı inmesi büyük bir hataydı onun için. Çünkü arkadaşlar aşağısı da iskelet kaynıyor burası yani. Ve arkadaşlar şurada doğması lazım. Buralarda bir yerde doğacak. O zaman arkadaşlar ona bu kadar troll yeter. Onu arkadaşlar şimdi ona bir tekne vereceğiz ve arkadaşlar buradan gitmesini sağlayacağız. Şimdi bakalım nerede doğacak. Şimdi arkadaşlar ona zarar verecek bütün yaratıcıları, yani canavarları kaldırdım. Şimdi arkadaşlar onun için bir tekne vereceğim, şuraya attım ve evet.
Bu ne? Aa, tek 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 tek.
Evet vallahi arkadaşlar tekneyi bulduğu için çok sevindi kendisi. Ve arkadaşlar ben olsam ben de sevinirdim yani, böyle lanetli tehlikeli bir adadan kaçmayı başardı. Şimdi arkadaşlar normal kılığımızla bir yanına gideceğiz ve arkadaşlar gerçekten onu akıllandırmayı başarabildik mi?
Oo.
Bize iyi davranacak mı onu ölçeceğiz. Hadi o zaman, o zaman hadi deneyelim.
Gel.
Evet vallahi arkadaşlar normal kılığıma büründüm. Oh ya bir nefes aldım yemin ediyorum. Ve evet Adem de şurada arkadaşlar.
Abi canım nasılsın, ölmemişsin?
Ee, iyi, sana ne oldu ya, sen böyle demezdin, ne oldu sana?
Aa, bir şey olmadı ya, şöyle bir ben senin bir tarlanı bir toplayayım.
Lan ne yapıyorsun?
Al bakayım, al al al.
Lan ben de izinsiz niye topluyorsun lan?
Şöyle bir toplayayım. Hepsi büyümüş, sen niye toplamıyorsun ki? Al al, iyilik yapıyorum bak al.
Bırak tarlamı, bırak bırak.
Tamam tamam.
Sana ne oldu, sen bir akıllanmış gibisin.
Ya iyilik yapasım geldi. Biraz akıllanmış olabilirim de ne olduğunu boş ver. Şimdi söylersem beni döver gene o.
Ne oldu ne oldu, söyle söyle ne oldu?
Ee, dövmesin istemiyorum ya, daha söyleyeyim hadi, bir tane şeytanımsı bir şey geldi bana dövdü vurdu. Adı öyle diye. Beni akıllandırdı işte ya, öyle bir şeyler oldu.
He Sen bana iyilik yapar mısın?
Hayalet midir değil midir anlayamadım da.
Sen benim köpeğimi öldürmüşsün değil mi?
Yaparım. Evet.
Git özür dile köpeğimden, gel. Takip et beni, mezara götüreceğim seni. Gel özür dile köpeğimden. Allah rahmet eylesin de dua oku.
Tamam tamam. Allah rahmet eylesin. Özür dilerim, özür dilerim.
Dua oku.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aferin. Şimdi gel. Gel tarlamı kazacaksın.
Şöyle bir şunu da koyayım.
Heh, oh, e, oh, tamam. Şimdi gel tarlamı kazacaksın, kaz. Bütün tarlamı kazılmış istiyorum. Hadi ben de yatıyorum o sırada. Hadi bay bay.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar bu bayağı akıllanmışa benziyor. Bakalım bütün tarlamı harbiden de kazacak mı arkadaşlar? Yani bence yarısında falan bırakır ama bir bakalım gerçekten akıllanmış mı yoksa arkadaşlar sadece bize mi böyle davranıyor? Göreceğiz arkadaşlar. Tarlanın hepsini bir kazsın da ona göre ne kadar akıllanmış arkadaşlar onu ölçeriz. Eee, arkadaşlar ne kadardır bekliyorum, kazmadı mı bu ya? Aa, kazmış gibi lan. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir dışarı çıkalım. Oo, şunları niye toplamadın?
Al bakayım.
Neden toplamadın onları?
Onlar daha yetişmedi biliyor musun ya, al şunları.
He evet arkadaşlar, doğru doğru, onlar yetişmemişti. Onu ölçtüm, bakalım arkadaşlar toplayacak mı diye. Helal lan sana, aferin. Sana şimdi ne vereceğim biliyor musun?
Ne vereceksin?
Saygı ve sevgi. Sevgi, kalp kalp sevgi.
Ben de sana saygımı ve sevgimi veriyorum. Ben bir şey demeden önce gitmem lazım.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar vallahi bu akıllanmış lan. Baksanıza hiçbir kötülük yapmadı. Oğlum saygı sevgi vereceğim dedim ödül karşılığında. O da arkadaşlar oğlum ben olsaydım çıldırdım, kafayı yerdim vallahi. Arkadaşlar o bir şey demedi. Demek ki arkadaşlar bunu çok iyi akıllandırmışız. Vallahi arkadaşlar görev başarılı be. O zaman arkadaşlar videomuzun buradan sonuna geliyoruz. Bu videoya gerçekten bakın bir like atın. Ben de arkadaşlar böyle izlenme uçsun. Yemin ediyorum arkadaşlar ben de böyle bir motive olayım. Sadece bunu istiyorum arkadaşlar. Ufak bir desteğinizle gerçekten beni mükemmel mutlu bir hale getirebilirsiniz. O zaman arkadaşlar sizleri çok seviyorum. O zaman görüşürüz.